27 Ağustos'tan herkese selamlar. 2 tane video hazırladım 3 günlük. 6 maç bu videoda var. 10 maçta YouTube katıl özel videoda var. Kanala katılmak için, yani diğer videoları da görmek için video açıklamasında link var. YouTube'dan katıl yapamayanlar için TikTok'ta abonelik olarak bir çözüm ürettik. Zaten TikTok'ta abonelik olan arkadaşı direkt Telegram grubuna ekliyorum. YouTube'dan katılan arkadaşlar da yani 2 ya da 3. seviyeden katıldığı seviyeye göre Telegram'a ekliyorum. Sırf bu sorularla alakalı insanlara hızlı dönüş yapabilmek için bir WhatsApp numarası aldım. O da açıklama kısmında var. Bu tarz şeyleri yorumlarda konuşmayalım. Direkt WhatsApp'tan yazalım. Ben sırayla herkese hızlıca dönüyorum. Birinci maçım Galatasaray Young Boys maçı. Bence Galatasaray'ın savunması hiç iyi ışık vermiyor. O yüzden ben Young Boys bu maçta gol atacak diyorum. Yani benim kafamda bu maç KG var. Ama KG vardan bu maçta kaçmak istedim. 2.5 üst alıp geçtim. Yani 2.5 üst oranı KG var'a göre biraz daha düşük olsa da bence daha garanti. Galatasaray bu maçı 3-0 kazanabilir mi? Bence zor. Yani ilk maçtan anladığımız kadarıyla o futbola bizim 3-0 ya da 4-0 Galatasaray'ın kazanması bence biraz zor. Ama yine de ben 2.5 üst aldım, geçtim. Benim kafamda KG var bu maçla alakalı. Ekstra olarak da Young Boys'un geçen hafta, yani geçen maçta 2 gol atan topçusu Monteiro'nun isabetli şutuna 2.25 oran açmışlar. Denenir. Ugrinic var, penaltıyı atan topçu 1.90 açmışlar. İsabetli şutuna denenir. Ortada oynuyor. Cepheden direkt şut atabilir. Onun haricinde bu maçta bence en az 5 sarı kart olur. En az da 9 korner olur gibi düşünüyorum. Ana tercihim benim Galatasaray Young Boys maçıyla alakalı 2.5 üst. Vallecano Barça maçı var. Bu maçta deplasman takımı Barça'nın 2 gol atacağını düşünüyorum. İsteyen 2.5 üst alabilir. Benim tercihim Barcelona özellikle hücum hattında çok iyi olduğu için deplasman takım 1.5 üst, yani Barcelona en az 2 gol atar. Karabağ Zagreb maçı var. İlk maçı 3-0 kaybetti Karabağ. Ben Karabağ'ın Ludogorets maçlarını falan da izledim. Karabağ bu Avrupa maçlarında hep takip ettim. Potansiyelli bir takım ama ilk maçta bir şey yapamadılar. Kendi sahalarında en azından 2 gol atacak potansiyelleri var. Ben Karabağ yüzünden bu maçın 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. Dördüncü maçım Atletico Madrid Espanyol. Atletico sezona müthiş iki transferle başladı. Alvarez de Sörloth'u aldı. Yani ön tarafı çok güçlendirdi. Atletico Madrid'in kötü başlayan Espanyol'a en azından 2 gol atacağını düşünüyorum. Beşinci maçım Beşiktaş Lugano maçı. Beşiktaş burada en az 2 gol atar değerlendirilebilir ama şimdi oran karşılaştırması yaparsak hani nasıl oranlar var? Örnek veriyorum, Beşiktaş'ın 2 gol atarına 1.41 açmışlar. 2.5 üstte 1.53 açmışlar.
Yani garantiye gitmek isteyen burada 1.41'den Beşiktaş'ın 2 golünü alabilir. Bence Beşiktaş her türlü 2 gol atar bu maçta. Ben biraz daha oran yükselsin diye 2.5 üst aldım. 6. ve son maçım Las Palmas Real Madrid maçında deplasman takımı Real Madrid en az 2 gol atar diyorum. İnşallah bize Mallorca maçı gibi bağlı bir maç yaşatmaz Real Madrid. En azından 2 gol atar diyorum. Genel olarak özet geçiyorum. Galatasaray Young Boys maçı 2.5 üst. Vallecano Barça maçında deplasman takımı Barça en az 2 gol atar. Karabağ Zagreb maçı 2.5 üst. Atletico Madrid Espanyol maçında ev sahibi Atletico Madrid en az 2 gol atar. Beşiktaş Lugano maçına 2.5 üst aldım. İsteyen Beşiktaş tarafına 1.5 üst alabilir. Yani Beşiktaş en az 2 gol atar alabilir. Son olarak Las Palmas Real Madrid maçına da deplasman takımı Real Madrid en az 2 gol atar aldım. Dediğim gibi 10 maçta katıl videosunda var. Kanala nasıl katılacağınız falan bunlarla alakalı her şey açıklama kısmında yazıyor. Kafanıza takılan bir soru olursa bu katılla alakalı, Telegram'la alakalı açıklamaya bıraktığım WhatsApp numarasından bana mesaj atabilirsiniz. Oradan mesaj atıp da bana tekrar maç sormanın bir anlamı yok. Zaten her şeyi YouTube videosunda yani kendi fikirlerimi anlatıyorum. Olsa da anlatıyorum, olmasa da anlatıyorum. Devam yani. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.